Bir dönemi idrak ettiğinizde siz garipler olarak idrak ettiniz. Garipleri Kıtmir'den de dinlemişsinizdir. Dünya kadar söz söylemesini bilen insandan da dinlemişsinizdir. İçinde yaşadıkları dönem itibariyle hallerinden anlamayan insanların içinde yaşayanlar demektir. Bu hale gurbet denir. Yalnızlık denir. Biraz vahşeti paylaşma denir. Ve bu işi yaşayanlara, bu vahşeti paylaşanlara da garipler denir. Arapçası gurebadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İnne din ve ya bede'ed dinu gariben ve seyaudu kema bede'e fetuba lil guraba. Bu din mebde'de böyle garipler içinde zuhur etmiştir. Çölde tek başına tüllenen bir çiçek gibi, dikenler arasında çiçek açan tıpkı bir çiçek gibi gariptir. Yapayalnızdır. Ne bülbülü vardır onun, ne başka dikenleri vardır ki onlara dayansın ve teselli olsun. Yapayalnızdır. Devri Risalet Penahi'de böyle bir gurbet yaşanmıştır. Hazreti Ebu Bekir inanmıştır ama tek başına sokak sokak dolaşır, vadi vadi, temiz, direkşan bir çehre arar ki içini ona döksün, ona anlatsın. Hiç kimse anlamaz halinden. Evinde dışarıya doğru bir cumba yaptırır, o suzişi nameleriyle orada Kur'an döktürür. Döktürür ki sesini duysun gelsin, ona refakat etsinler. O kadarcık, kendi evinin cumbasında bile Kur'an okumasına müsaade etmezler. İbn-i Degine'nin vesayetinde, himayesinde belli bir süre orada, dövülmeden, tartaklanmadan inandığı dini kendi evinin bir köşesinde ifade etme imkanını bulur ama fakat sonra bu imkanı, bu fırsatı da elinden alırlar. Kapgariptir bu insan, yapayalnızdır, bir gurbet yaşamaktadır. Ama gurbetin bizim için ifade ettiği manayı biliyorsa o gurbeti çabuk açar, aşar. Çünkü Allah gariplerle beraberdir.